Bu, onu tamamen yok etmek için yaptığı ikinci denemeydi. Diziyi beğendiyseniz, neden sıradaki bölümü bekleyesiniz ki? Hemen üyelik alın, Kuma'yı kesintisiz ve reklamsız izleyin. Detaylar için katıl butonuna tıklayın. Keyifli seyirler. Hayır, buna asla inanmam. Bu mümkün değil. Kız, sahte tanıklar tarafından kandırıldı. Şimdi onun ismini kullanıyorlar. Ama o, böyle bir şeyi asla yapmazdı. Hadi ama, bu neyin oyunu? Üzerindeki kıyafet de ne? O gürültü de ne böyle? Sana ne diyorsam bir dakika bekle. Memoş otur lütfen. Sadece birkaç dakikanı alacağım. Hemen geliyorum. Tamam mı? Gel, konuşalım. Dedim ki, susturun artık onu. Ne yapıyorsun sen? Bırak dedim. Dokunma bana. Ne oldu da şimdi ne oldu diye soruyorsun. Ferit Efendi, Leyla ile konuşmam gerek. Benimle mi? Hayır. Ne söyleyeceksin ona? Galiba hala anlamıyorsun. Leyla'nın seninle konuşacak hiçbir şeyi yok. Geri çekil, lütfen. Sessiz ol. Gidiyorum. Mehmet, yine iyi değilsin. Bu hediyeyi sana bırakıyorum. Leyla, ne olur biraz daha kal. Buraya kadar gelmişsin. Mehmet, ne yapıyorsun? Yapma. Böyle davranma. Kalbin nasıl bu kadar taş kesildi? Sesini yok edeceğim. Bir daha duyamayacaksın. Sen artık benimsin.